Uzaylılarla ilgili birçok video izlemiş olmalısınız. Herkes bir şekilde uzaylıların varlığına dair birkaç hikaye duymuştur. Hatta bazıları bizzat uzaylı gördüğünü iddia eder. Şimdi sizlere resmi kaynaklardan yapılan bazı açıklamaları sunacağız. Sonuçta yine karar sizlerin olacak. Buyurun izleyelim. 30 Aralık 1944. Avrupa'da İttifak Birliği'nin komutanı Dwight Eisenhower, başkan seçilmeden neredeyse 10 yıl önce bir basın duyurusunda tanımlanamayan bir cismin İttifak Birliği'nin Foo Fighters denilen uçaklarıyla etkileşime geçtiğini kabul eden bir açıklama bildiriyor. Foo Fighters, İkinci Dünya Savaşı sırasında pilotlar tarafından görülen tuhaf ışık toplarına verilen isim.
The detailed reports, you see very clearly.
Şimdi, eğer ki gerçekten detaylı raporların bazılarını detaylı bir şekilde incelerseniz, bazı pilotların yapılı uçaklardan bahsettiğini net bir şekilde anlarsınız. Amerikalı ve İngiliz pilotlarının gözlemleri var. Bu yüzden tabii ki düşünce şekli ilk başta bir çeşit gizli erişim silahıydı. Belki de Naziler ya da Japonlar bir şey geliştirdi.
They would move away and often shoot up into the sky.
Bu ışıkların bazıları o kadar yaklaşırdı ki, uzaklaşıp gökyüzünün içine hızla fırlayana dek motor arızasına ve örselenmesine yol açtıkları
So the question is, what were these things? To this day, there's not a really clear explanation as to what they were.
The first sightings of the Foo Fighters released to the Americans, they all thought it would be enemy technology.
gözlenirdi. Yani soru, bu şeylerin ne olduğu. Bugüne dek ne olduklarına dair kesin bir açıklama yok.
And that scared them because they couldn't outmaneuver these, nor did they have any defense.
Foo Fighters'ın ilk gözlemleriyle birlikte Britanyalılar, Amerikalılar hepsi bunların düşmanın teknolojisi olduğunu düşündüler ve bu
They couldn't shoot them down.
General Eisenhower's office, Supreme Headquarters, issued a statement that was published in the New York Times stating that the so-called Foo Fighters have created a great deal of concern and is possibly a new German weapon.
onları korkuttu. Çünkü ne bu cisimlere üstünlük sağlayabildiler ne de onlara karşı bir savunmaları vardı. Onları ateş edip düşüremediler. General Eisenhower'ın ofisinin en yüksek rütbeli karargahı New York Times'ta yayınlanan Foo Fighters denilen cisimler büyük bir endişe yarattı diye devam eden bir beyan bildirdi.
At this point, we don't know, but we are taking it seriously and we're looking into it.
Now, with Eisenhower and the press release that mentioned that the Foo Fighters remained unexplained, that is arguably saying whatever we're dealing with here, it's real.
Muhtemelen yeni bir Alman silahı. Bu noktada tam olarak bilmiyoruz ama bunu ciddiye alıyor ve araştırıyoruz. Ve şimdi Eisenhower ve Foo Fighters'tan bahseden ve burada uğraştığımız her neyse basitçe gerçek demek isteyen basın açıklamasıyla birlikte bu konu açıklamasız kaldı.
Now, of course, unexplained doesn't automatically mean it must be extraterrestrial, but nonetheless, it's a fascinating admission.
Şimdi tabii ki açıklanamamış otomatik olarak dünya dışı olmak zorunda anlamına gelmiyor.
It seems obvious that Roosevelt would be aware of some of these UFO issues. They would be potentially important if they were enemy weapons.
Ama bununla beraber bu büyüleyici bir itiraf.
The question is, what did he think about it?
Roosevelt'in bu UFO'ların bazılarından haberdar olduğu kesin gözüküyor. Eğer düşmanın silahları olsaydı potansiyel olarak önemli olurlardı. UFO araştırmacıları başkanın düşünce şeklinin netleştirildiğine inanıyor. Ama yine de Los Angeles Savaşı'ndan sadece 2 gün sonra daha önce ulusal televizyonda görülmemiş olan hayret verici bir bildiri yazdı.
Or the value of creating a super weapon.
Bildiri gök cisimlerinin incelenmesinden öğrenilen atomik sırlardan ve ordunun elinde bulunan materyalin bir süper savaş silahı geliştirilmesinde çok büyük önemi olduğundan bahsediyor.
Of course, we were developing the bomb at that When we're talking about material possession by the army, we're talking about possession of non-human technology.
Roosevelt'ın bildiride kullandığı ibare, bir süper savaş silahı yaratmanın gerekliliğini ve önemini tarif ediyor. Tabii ki o zamanlarda atom bombasını geliştiriyorduk. Ordunun elindeki materyalden bahsederken, ordunun elinde insan yapımı olmayan teknolojik bir materyalin olduğundan bahsediyoruz. Başkan Roosevelt, ulusal güvenlik adına UFO karşılaşmaları gerçeğini Amerikan halkından sakladı mı? Araştırmacılar bunun için evet diyor ve şimdiye dek ortaya çıkan belki de en önemli kanıta dikkat çekiyorlar. Roosevelt tarafından Şubat 1994'te Los Angeles olaylarından 2 yıl sonra dünya dışı bilim ve teknoloji üzerine çalışan, daha önceden bilinmeyen bir komiteye yazılan gizli bir bildiride, Almanya ve Japonya'nın kesin yenilgisini etkilemek için dünya dışı varlıkların nasıl yapıldığını bildiği atom enerjisinin süper savaş silahlarını mükemmelleştirmede kullanılmak zorunda olduğuna katılıyor. Roosevelt ayrıca, bize gelen bu mucizelerin avantajlarından yararlanmalıyız diye yazıyor ve gezegenimizin tüm evrende zeki yaşam formlarını barındıran tek gezegen olmadığı gerçekliğini kabul ediyor.
Acquiring technology and trying to come to grips with the concept that we might not be alone in the universe.
Buna bariz bir biçimde bizim medeniyetimizden değil diyen iki kat çok gizli olarak isimlendirilen bu bildiri hala tartışılıyor. Ama bu dokümanlar öyle şekilde ele geçirildi ki bu bana bunların meşru ve gerçek olduklarını düşündürüyor. Şimdi de teknoloji ele geçirmekten ve evrende yalnız olmadığımız konseptini ele almaya çalışan Roosevelt dokümanlarına geliyoruz.
Roosevelt
Teknoloji elde etmenin, UFO'lar konusunda hükümetlerin ve hatta başkanların düşündükleri bir şey olduğuna dair hiçbir şüphe yok.
no that Roosevelt very high security to keep the UFO phenomenon.
Başkanın kendini bu dünyaya ait olmayan bilim ve teknolojiye adayan bir komiteye gönderdiği bildiri, aslen hükümetimizin başka dünyalara ait teknolojiye sahip olduğunu meydana koyuyor. Ve Roosevelt, UFO'larla ilgili halka açıkladığından çok daha fazla şey biliyordu. Roosevelt yönetimi boyunca Roosevelt'ın UFO fenomenini gizli tutmak için çok yüksek güvenlik görevlilerini işe aldığını biliyoruz. Çünkü bu atom bombası kadar gizliydi.
Ortaya çıkarılmış dosyaların izleri, araştırmacılara ele geçirilmiş uzaylı teknolojisinin Amerika Birleşik Devletleri'ne bir süper atomik savaş silahı yapmasında yardımcı olduğu şaşırtıcı gerçeğini kanıtlıyor. Ama gelecek başkan bu inanılmaz devlet sırrıyla ne yapacak? Bir uçan daire ele geçirdik diyen Amerika Birleşik Devletleri ordusuydu. Kanıt, MJ-12 diye isimlendirilen bazı sızdırılmış dosyalar halinde. Başkan Franklin Delano Roosevelt eşliğinde Los Angeles Savaşı'ndaki gezegenler arası kökene sahip uçağın ve dünya dışı teknolojiyle geliştirilen bir süper savaş silahının da içinde olduğu UFO faaliyetlerinin ilk resmi hükümet raporları çok gizli bilgi olarak sınıflandırıldı.
Modern UFO phenomena began and immediately after the Second World War.
Roosevelt Nisan 1945'te öldüğünde bu sırlar başkanlığı üstlenen başkan yardımcısı Harry Truman'a geçti. Ve sadece aylar sonra Truman, Japonya'ya dokümanların açığa çıkardığına göre bu dünyadan olmayan bir teknolojiyle üretilen, olağanüstü güçlü yeni bir süper silah olan atom bombasının atılmasını emretti. Modern UFO fenomeni gerçekten İkinci Dünya Savaşı sırasında ve savaştan hemen birkaç yıl sonra başladı. Neden? Eğer dışarıda bir yerde dünya dışı zeki varlıklar varsa, neden birdenbire savaş sırasında ve savaştan hemen sonra ortaya çıktılar? İlk olarak bir şey geliştirdik ve öfkeyle kullandık. Nükleer silahlar uzaydan iyi bir şekilde görülebilir. Bu yüzden başka bir şey değilse bile dikkat çekici bir şey. Ve bence kesinlikle nükleer teknoloji geliştirmek, bizi izleme yetisi olan herhangi gözlemci zeki bir varlığın dikkatini çekmede bir dönüm noktası. Söylemek istediğim şey şu ki, nükleer bir patlama, özellikle de nükleer füzyon, bir bakıma güneşi taklit etmek ve bu önemli bir eşik. Bu yüzden kesinlikle bir bağlantı olduğu gözüküyor. Ve bence Japonya'da 1945'te olan patlamaların bu yeni düzeydeki ilginin başlangıç noktası olduğu söylenebilir.